Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben Yasin. Namı diğer mister Warlock. Bayağıdır yoktum. Bir önceki videoda dediğim gibi artık inşallah geri geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bir önceki videoda ne demiştik beyler? Çin server'ı demiştik. Açılacak seksen cap mi, doksan cap mi, yüz cap mi vesaire demiştik. Ama bize manyak bir gol atıldı. Umarım böyle değildir. Hemen videoyu sadece bir kere izledim. Hiç yorumlamadım, hiçbir şey demedim. Ama anlaşılacağı üzere Avrupa gelecek. Şimdi açıyoruz. Tam ekran açtık. Şimdi bu videodan anladığımız üzere arkadaşlar ne abi? Videonun adı kaderine terk edilmiş kadim diyar. Avrupa gelmiş. Bakın Çin'le Avrupa şurada bir yerde kavga mı ediyor artık, neyse. Şimdi diyeceksiniz ya arkadaş bu server niye böyle? Bunun ne özelliği var? Umarım Avrupa gelmez ya. Ben Avrupa gelmesini istemiyorum bu server'a. Çünkü Avrupa gelirse diğer serverlardan hiçbir farkı kalmayacak yani. Kavga ediyorlar işte, hazırlanıyorlar artık, antrenmana başlıyorlar abi. Bak sonra ne yapıyor, şu yumruk falan, yumruk efektine geçiyor. Animasyon Unity ile mi neyle yapılıyorsa. Bak şu da falan diye üzülüyor gibi bir moda geçiyor. Şuralarda herhalde Wizard'ın skill'leri diye görüyorum. Zaten şu karakter de Avrupa karakteri. Bunu herkes biliyor. Bir dakika, imlecim gözükmüyormuş gibi benim. Evet, şu an imlecim gözüküyor. Yani bilmiyorum, tam bu kadar hype yapılıyor. Yayıncılar vesaire hep yayın yapılıyor, silkler çekiliyor ama bunun ne farkı var ben onu anlamadım. Yani tamam, yeni oyuncu belki gelebilir. Onun için bir hype vesaire ortamı oluşturuluyor olabilir ama önce Çin gösterip niye acaba Avrupa bunu gösterdiler ya da bu karakter ölecek mi falan, ne alaka orasını çözemedim. Sizin yorumlarınız nelerdir? Eski videoya yorumlar gelmişti. Hemen onlara bakalım. Bakın beyler neydi? Serverlar birleşiyor falan demişti arkadaşlar. Sağ olsun yazan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Daha halen bayağıdır video atmadığımdan dolayı bildirim gitmiyor. Tüm abonelere gelecek yavaş yavaş. Merge olabilir mi? Serverlar birleşecek vesaire deniliyor ama zaten Çin serverı yok ki.
Orasını tam anlamadım. Olabilir. yüz yirmi cap geliyor. Ya bence yüz yirmi cap gelmesin. Daha bir sene iki sene devam etsin abi. yüz yirmi gelince neden diye sorarsanız yüz yirmi gelince birçok oyuncu bırakacak. Belki ben bile bırakacağım yani. Çünkü yüz yirmi hiç oynamadım. Bak sadece Çin demişlerdi herkes. Yeni tanıtımla birlikte yorum tarihe gömüldü. Aynen öyle. Herkes Çin'de Çin, Çin. Bir de peyinsiz diyordu abi. Peyinsiz Çin. Başladığımızda neydi? doksan cap abi. Artı beş item falan yapıyordum ben tabii ki de. Pain atıyordu adam. İstediğim gibi şey yapıyordum. Bu şekilde devam ediyordu. Ama akademiden alacak silahını pain de yok ya. Çat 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 çat. Lightning just skill'i vardı ya. Onlar adam bir koyacak gidecek. Abi Gamegami'nin bilmiyorum. Zaten yayıncıların vesaire şeyine bakmıyor. Öyle biliyorum ki bakmasın da zaten. Kafasına göre yapsın. Ya da oyunculara göre yapsın. Sadece yayıncıları takmasın. Bilemiyorum. Bu kadar hype yapılıyor. Olympos sunucusu var. Mevcut sunucular. Merch isteyenler var. Truya ben kesinlikle Truya sunucusunda kesinlikle merch istemiyorum. Zaten o kadar guild var. Gitsin birleşsinler guildler. Aralarında kavgalı olanlar anlaşsın yani. Ne yapalım arkadaş? Vallahi video böyleydi beyler. Çok ilginç. Ama Gamegami'nin bak ne istiyorum biliyor musun? Çok güzel tanıtımlar yapılıyor ya. Bunu abi ne yapacaksın biliyor musun? Bunu dizi gibi yapacaksın. Mesela ne? on bölüm falan oturup izleyeceksin ya. Başka böyle oyunların filmleri bile çıkıyor ya. Abi Silk Road'un dizisi olacak. O onun yanına gidecek falan. Onu bile oturur izleriz ya. Çok güzel ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.